Leblebi aldım.
Ah ya ben sana kıyamam oğlum ya. Senin miden bulantısı bizi bitirdi şu an, biliyor musun? Aynı mı hala miden lan? Ben Almancılar gibiyim yemin ederim. <laughs>
Bundayız.
Şimdi güzergahımız neresi kardeşim?
Rotamız nedir kaptan?
Güzergahımız.
Yıldızları takip edeceğiz Süvari Git.
Arkadaşlar şu an Patmos'tayız. Şu an Iğdır'dayız. Arkadaşlar şimdi Doğu Beyazıt'tayız. Evet arkadaşlar şu an Ani harabelerindeyiz. Burası Türkiye, bakın şurası Türkiye, tam tam karşısı Ermenistan oluyor. Şu karşı tepe Ermenistan arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Muradiye şelalelerine geldik. Burası Iğdır Tuzluca arkadaşlar ve o kadar güzel bir yerdeyim ki şu an inanamazsınız. <laughs> Arkadaşlar şimdi acil servisteyiz. Kars'ta. Ölmedin deme.
Bunları YouTube'a atarsan telif hakkı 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 hakkı.
Nerede?
Bilirdim, sevenler ağlarmış, ben sevmek.
Sevenler ağlarmış. Tamam sus artık. Kardeşim ben dünkü kartım yanımda olsaydı ben bedava mı giriyordum buraya? Hayır. Hadi ya. Dün sadece orada geçerli değil miydi o ya? Buranın mükemmel bir manzarası varmış arkadaşlar. Bakalım manzaraya. Mükemmel bir manzara var.
Bugün hiçbir şeyim yok.
Evet kardeşim bugün turp gibi.
Bugün on numarayım.
Kardeşim sen saat kaç oldu oğlum? Hani akşam ettik, sen daha yeni mi kalktın? Günaydın arkadaşlar.
Çinli ablayla konuştuk biraz önce ama ah, çekemedik videosunu ya. Tam telefonu kapattım, o sıra şey oldu. Arkamızda gördüğünüz üzere güneş de tam karşımdan vuruyor. <laughs> Fazla ekran parlaklığı için çok özür diliyorum arkadaşlar. Almila biz gidiyoruz diye ağlıyor maalesef. Şimdi çıkıyoruz Iğdır'dan yola Doğu Beyazıt'a doğru. Ay. <laughs> Kanka bakın biz en güzel yeri bulduk. Bana güvenin kardeşim. Gezimizi artık burada noktalıyoruz. Muradiye Şelaleleri son durağımızdı. Buradan artık rotamız Van. Van'da ayrılacağız kardeşlerimle. Üç günlük gezinin sonuna gelmiş oluyoruz yavaş yavaş maalesef.